Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Arkadaşım e, vardı aynı apartmanda. O taşındı, şimdi onunla yardıma gideceğiz. Evde birkaç bir şeyim kalmış. Onu almak için yukarı çıktım. Dedim ki videoyu da başlatayım. Onları alacağım. Sonra hemen arkadaşımın evine geçeceğim. Orada görüşürüz. Bir temizlik yapacağız böyle. Ondan sonra da bir ev turu çekerim. Ama şimdi unuttuğum malzemeleri alayım.
Mutfak temizliği bitti. Saat geç olmaya başladı. Biz de hemen böyle yemek yapıyor Yaren. Böyle hemen yerleştirdik. Buraya böyle bir köşe hazırladık. Şuraya kahve fincanlarını falan yerleştirdik. Dolapların yüzleri falan silinecek daha. Oraları silmedik yalnız. Burada oturan kadın o kadar berbat oturmuş ki size <laughs> anlatamam. Yani göstermem lazımdı. Buraya da tabakları böyle koyduk. O kadar çok tabağı çanağı var ki baş edemedik. Makinesi de bozulmuş. İşte gitmiş bugün makine almış ona hediye olarak. O da gelecek. Buraya da bardakları falan koyduk böyle. Yani buraya bir kahve köşesi hazırladık. Yemek olduğu için çöp de var. Daha hazırlanmadı tam olarak da. Öyle hazırladık. Buraya tabak çanakları falan böyle sunumlukları falan yerleştirdik. Öyle. Şuraya zeytinyağını, işte erzakları falan koyduk. Bunun altına da aynı şekilde erzakları yerleştirdik. Bu evde mikrodalgası ve fırını vardı. O yüzden zaten kendine ait değil bunlar. Bunların falan daha temizliği yapılmadı. İçine girilmedi. Burada oturan kadının herhalde küçük bir çocuğu varmış. Dolaplara böyle açılmasın diye yapışkanlar koymuş. Buralara da böyle çıkartmadan gitmiş. Onu da Yaren sıcak suyla ben şey yaparım dedi. Böyle tellerim çıkar dedi. Burasını bu şekilde hallettik işte. Az da olsa en azından. Burada böyle bir cam yapmışlar lavabonun hemen yan tarafına. Hiç sevmediğim şekil ama yapacak bir şey yok. Bu neydi bu çeşmenin duyu? Böyle değişik hareketlere <laughs> sahip bir, bir duyu yapmışlar pencere açılsın diye. Bulaşık yıkarken şöyle bir an <laughs> düştü. Böyle kalmıştım. Şu alyan olması güzel olmamış sadece ama evi gerçekten çok güzel. Özellikle şu siyah beyaz görüntüye bayıldım. Gerçekten harika evi. Mutfağıyla yani e, oturma odası böyle birleşik. Amerikan mutfak diye geçiyor. Ben cam balkonuna bayıldım. Kocaman bir balkonu var. Size hemen orayı da göstereyim. Böyle kocaman bir cam balkon yapmışlar. Çok tatlı duruyor. Alanı bayağı geniş. Tabii halılar yıkandığı için, bu makineye giren halılardan olduğu için yıkadık, oraya astı Yaren de. Daha sonra buralara böyle çim falan yapmayı düşünüyor. Onun çok fazla böyle şeyi var. Dekor sevgisi var. Acayip dekorlar yapıyor. Şimdilik yılbaşında şey yapmıştı o kendine, böyle şömine falan. Onları da buraya koymuş ki herhangi bir ayak altında falan durmasın diye. Burası da bu şekilde.
Buraları böyle daha yerleştirmedik ama hani koltuğu falan koyduk, halıyı falan serdik. Şu şeye bayılıyorum. Televizyon sehpasına. Ama taşınırken buralarını falan böyle yıpratmışlar. Yaren onları boyayacak. Ben size Yaren'in, e, Yaren'in de bu arada YouTube kanalı var. Yaren'in YouTube kanalını aşağı linke bırakacağım. İşte boyamaymış, evin diğer dekorasyonlarıymış falan. Siz oradan takip edersiniz. Hatta çok sevinirim. Onları falan da bu akşam falan halleder büyük bir ihtimalle ya da yarına atar mutlaka. Bu duvarı Yaren boyadı. Gri renkte değildi. Yani çocuk olduğu için evde duvarlar falan boyanmadan çıkmış. Hatta buranın kiracısı kaçmış büyük bir ihtimalle. Ev, ev sahibi de söylemiş aynı şekilde. Böyle yani. Burayı Yaren kendisi halletti. Televizyonu falan kurdu. Şu kısma bayılıyorum gerçekten. Böyle bir yer yapmışlar, bar köşesi. Yaren oraya bardakları falan koymuş. Bar, bar sandalyeleri falan sipariş etti. Evin dekorasyonunu artık Yaren'den izlersiniz. Biz öyle kabaca yerleştirmesini yaptık. Şimdi ben size diğer odaları da göstereyim. Bu oda misafir odası. Biz bütün atılacak kolileri falan buraya koyduk. Çünkü Yaren bu eve gelirken koltuklarını değiştirmesini, hani yüzlerini hiç beğenmiyordu. Yüzlerinin değişmesini istediği için verdi. Onlar daha sonra gelecek. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta içi gelirmiş. Ee, o yüzden burada herhangi bir koltuğu falan olmadığı için rahat rahat böyle çöp için kullanabildik. Bu konsolu Yaren kendisi boyamış. Letgo'dan üç yüz liraya bir e, şey almış. Eski böyle ahşap görünümlüler e, konsollar var ya, onları almış, kendisi boyamış. O zamanlar YouTube falan da kullanmadığı için, yani çekmediği için onun çok pişman yani bunu boyarken göstermediği için. Bu kütükleri falan da kendisi yaptı. Yani gerçekten söylüyorum, böyle el, el becerisi çok yatkın bir kız gerçekten. Burası da böyle. Burada bir duvar kağıdı var. En büyük oda bu. Yukarısı böyle asma tavan. Avizelerini falan daha takmadı zaten yeni yerleştirdiği için. Buralarda bu şekilde. Ben çok beğendim evi. Gerçekten beğendim ama benim eşimin tek hoşuna gitmeyen şey e, Amerikan mutfak tarzı olması. O, onu pek beğenmedi. Böyle bir girişi var. Buraya falan böyle puf koydu. Daha dekorunu falan dediğim gibi yapmadı çünkü daha yeni yerleşiyor. Burada böyle gömme şekilde yapmışlar vestiyeri. Bu arada üstüm falan ıslak. Sabahtan beri bulaşıkla uğraşıyorum. Buranın şeyi çok harika olmuş. Ne fazlalık, hiçbir fazlalık yok yani. Hani benim vestiyerimde falan fazlalık var ya, burada duvarla sıfıra sıfır şekilde yapmışlar. Burası çok harika olmuş. Böyle çok büyük de değil, çok da küçük değil. Tamamen kullanılabilecek şekilde. Buraya da tabii tabloları eksik olmaz. Tablolarını <laughs> asmış. Böyle yine burada tekrar asma tavanı var. Şöyle hemen gidelim. Burada böyle bir lavabosu var. Böyle dolaplı, bütün lavaboları dolaplı böyle. Düzene bakar mısınız?
Ben mutfakla uğraşırken o zaten buraları falan yerleştirdi. Tertemiz, düzeni falan mükemmel. Yani öyle. Şimdi buraya odayı çocuk odası normalde ama daha işte üç yıllık evliler ve çocukları olmadığı için burayı giyinme odası olarak hani kullanacak. Burayı da bu şekilde dolap kapaklarını kapattırmadı bilerek, böyle kullanmayı daha çok sevdiği için. İşte şimdi şu kısımda falan çamaşırları asılı, şuraya falan süpürgeyi koymuş. Onları falan da yavaş yavaş yerleştikçe zaten şey yapar. Buradaki duvar kağıdı falan da böyle çok hoşuma gitti. Bayağı güzel, pusulalı falan böyle. Çok tatlı duruyor. Kirası çok fazla buranın. <laughs> bin lira bir kirası var ama her şey ayaklarınızın altında. İnanın bak, bu eve taşınırken ben geldiydim. Bu şimdi yerleştirme e, hani yerleştirmesini yapıyoruz. Hatay'a gidip geldiydi Yaren memleketine. Camlar dışarısı gözükmüyordu. O kadar kötü kullanmış kadın ama şimdi tertemiz. <laughs> Şurada da zaten benim evim var. Şurada hemen az ileride. Çok yakın yani. Yaren'le çok yakınız. Öyle şimdi hemen ben size diğer banyoyu falan da göstereyim. Buraya boy aynası olacak şekilde koymuş. Bu banyosu da çok tatlı. Çamaşır makinesi büyük geldiği için çamaşır makinesinin kapağını çıkarttı. Onu bu şekilde kullanıyor. Buraya da hemen böyle şey koymuş. Burası zaten misafir olarak kullanıyor. Çünkü kendi ebeveyn banyoları olduğu için burası misafir banyosu olarak kalacak. Böyle havlu koymuş, sabunluklar falan. Şu zaten mumluklar Yaren'den görüp ben de yapmıştım. Böyle çok tatlı bir dekor yapmış. Allah'ım, lavabonun içine bile <laughs> değişik dekorlar yapmış. Bu nedir ya? Böyle bu kısımları da zaten deterjanlar için kullanmış. Bu arada da ben halim harap şekilde. Bu evde de benim evdeki gibi aynı şekilde böyle şey var. Kurne falan var. Hamam tipi bir banyo. Çok tatlı duruyor şu mermer falan, baksanıza. Bayağı güzel yapmışlar gerçekten evi. Böyle gold desenler falan var. Ben ne kadar gold'dan kaçıyorsam bu evde de gold desenler var. Normalde buraya şey peluş halı serecek ama şu an işte daha temizliğini falan daha bitiremediğimiz için öyle idareten bir halı gibi bir şey sermiş. Burada da eşiyle kendisi. <laughs> Her tarafta tablo var ya. Burada şöyle kısa bir koridoru var. Çocuk odası, tuvalet, banyo, hole çıkıyor. Şurası mutfak, oturma odası, misafir odası, kapı. Burası da yatak odası. Böyle pembe ve leoparlı bir halıları var. Zaten genellikle pembenin hakim olduğu bir yatak odasına sahip.
Şu e, çarşafının nevresini falan annesinin e, Hatay'da böyle çeyizci bir dükkanı var. Oradan diktirmiş. Yani o dikiyor. Bir sürü inanılmaz şekilde çarşafın nevresim dolu evin içinde. Çara çaputa bayılıyor. Şu perdenin duruşuna bayılıyorum. Böyle simli pembe fonlar kullanmış. Onu da böyle e, uydurabilmek için düz aralarında böyle pembe desenli olan bir perde kullanmış. Bu evin e, çatısı bizim normalde Yaren de benimle aynı apartmanda, hatta aynı katta kalıyordu. Ondan sonra buraya taşındı. Bu evin yukarısı bizim evden daha fazla olduğu için perdeleri birazcık böyle kısa gelmiş. Tam böyle yere değmiyor. Bizdeyken yani şöyle düşünün, normal bir fon iki yetmiş iki altmış falan oluyor. iki altmış herhalde sanırsam bu ya da iki yetmiş. O şekilde bile kısa oldu. Çünkü buranın şeyi çok büyük. Yine burada bir tane tablosu var. Buraya da pampas koymuş. Bu evin her tarafında zaten pampas görebilirsiniz. Bir sürü dolu pampası. Buraya da böyle çekmecelerini koymuş. Üzerine abajurlarını, davetiyelerini falan koymuş. Burada da böyle bir makyaj aynası var. Öyle. Bu duvarı da aynı şekilde griye boyadı. Şuraya da kendisi yaptığı şeylerini koymuş. Boş kalmasın diye. Böyle sürgülü şekilde buradaki ebeveyn banyosunun kapısı. Şöyle hemen açayım. Dur bakayım, telefonum ışığıyla gösterirse hiç ışık yakmayayım. Evet, gözüküyor. Böyle kendi ebeveyn banyosunda bir sürü bakım malzemelerini yerleştirmiş. Ben zaten bunları ben mutfağı yaparken yaptı kendisi. <laughs> Mutfaktan çıkamayınca o böyle, bir de eli çok hızlı bir kız. Pratik pratik hemen yerleştirmiş. Böyle bakım malzemelerini, ürünlerini koymuş. Bence de çok güzel olmuş. Burası zaten yıkandığı için hiç girmiyorum. Burası da bu şekilde işte. Ben ev videosunu çekerken, yani bu turunu çekerken haline bir bak hele, üstümüz başımız mahvolmuş durumda. <laughs> Şey, e, tablolarını yapıştırmış. Hemen size gideyim o tabloları da göstereyim. Bakın. Buraya da tablolarını yapıştırmış ben ev turunu çekerken. Bir pampas daha. Öyle. İşin içinde yemekleri de hallettik. Toga, yoğurt, tuzlu yoğurt çorbası, pirinç pilavı ve fırında da böyle karışık türlümüz var. Telefonum buharlaştı. Şu tablosuna bayılıyorum. Her şey tamam. Temizlik de yaptık, yemek de yaptık. Ufak tefek şeyleri kaldı. Onları da kendisi halleder. Şimdi eşim gelmesini bekliyoruz. O da gelmiş çıkıyor yani. Yemeklerimizi falan yiyelim. Sonra tekrar görüşürüz.
Sonunda evimdeyim. Geldim, biraz bulaşığım falan vardı. Onları hallettim. Bir çay demledim. Şimdi çay içeceğiz. Bugün filmim var, Alev Alev. Onu falan izleyeceğiz. Ben bugün raporluydum ama yarın cuma ve işe gideceğim. O yüzden çocuğu falan yıkamam lazım. Çağrı yıkanacak falan derken bugün de böyle bitmiş olur büyük bir ihtimalle. Çayım da hazır zaten. Çayımı koyayım. Biz çayımızı içelim. Size de vedalaşmış olalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.